İstanbul'dayız. Galata Köprüsü karşı taraf. Şu an size İstanbul Galata Köprüsü karşısında balık nasıl yakalanamaz videosunu çekeceğim. Atışını yaptı. Rastgele reis. Balık nasıl yakalanamaz videosu çekiyorum da bize yardımcı olursun değil mi?
Tam adamına geldim. <laughs>
YouTube kanalım var benim. Gökhan Kaptan Yatçılık. Mersin Silifke Taşucu'nda balık avı turu düzenliyorum ben. Bir gün yolum düşerse beklerim, misafirim ol. Kovayla balık yakalatayım sana.
Alan cennetisin oraya.
Vallahi.
Akvaryumsun. <laughs>
Akvaryum gibi Allah'a şükür. Çok şanslı yerdeyiz biz. Adam başı 5 kilo 6 kilo balık yakalatırım. Limit 5 kilo zaten. 5 kilodan sonrasına çok çok çeşit.
Her çeşit de var orada.
Yani burada 3 çeşit en fazla balık tutarsın. Bizde 20 çeşit balıkla dönersin gidince.
Takip ediyorum oralarda takip ediyorum.
Evet.
İsim neydi?
Silifke'deyim. Gökhan Kaptan. Gökhan Kaptan Yatçılık. Evet. Instagram'da, Facebook'ta.
Facebook'ta var mı?
Facebook'ta da var. Instagram'da da var. <clears throat> Sizin isim ne hocam?
Ayhan.
Ayhan. Hadi rastgele.
Sağ olun.
Hedef balık istavrit değil mi? İstavrit hedef şu anda. Karşısı Galata Kulesi. Ben şu anda Sirkeci tarafındayım. Galata Köprüsü karşı taraf. Şöyle abi. İstanbul Boğaz Köprüsü. Hava sisli, çok net görüntü yok ama şöyle çekiyorum.
Evet, Ayhan kardeş sağ olsun bize balık nasıl yakalanamazı gösterdi. Teşekkür ederiz kendisine. Yüzümüzü kara çıkarmadı.
Sen de sen de ne istiyorsun?
<laughs> Yüzümüzü kara çıkarmadı. <laughs> Teşekkürler.